Gel. Şşş, dur oğlum. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Enes Akın, kanalıma hoş geldiniz. Yabancı köpek var aşağıda, ondan avlıyor. Bakın orada arkadaşlar. Gitti gitti, sus sus. Arkadaşlar bugün veteriner hekim gelecek. Bundan 2 ay önce biz bu ineği aşı attık. Ultrason yapacağız. Gebe midir değil. Maşallah. Her ikisinden de içiyor. Tabii siparişler azalınca mecburen. Hadi kızım. Haydi. Sipariş azalınca mecburen bir kısmını da şu buzağa veriyoruz. 75 günlüktür arkadaşlar bu. 2,5 aylık. Arkadaşlar, çimenler de çıkmaya başladı. Artık yavaş yavaş keçileri de salalım dışarıya. Zaten ben bunu bir 15-20 gün sonra nasip olursa bir arkadaşın sürüsüne bırakacağım. Sonbahara kadar, kışa kadar o bakacak. İçeride perişan olmuşlar arkadaşlar ya.
Bizim aşağı bahçede kiraz ağacı var. Birkaç tane onu sökeceğim. Ondan sonra cennet hurması var. Onu da aşağıda getirip buraya dikeceğim. Şu kısımlar biraz boş. Ondan sonra nasip olursa şunların diplerini çapa yapacağım arkadaşlar. Yani güzel bir bakım yapacağım ben bu sene buradaki ağaçlara. Damlama şeyim de var, hortumum da var benim.
Baba kolay gelsin.
Sağ ol oğlum. Arkadaşlar bu ağaç çok bir eski ağaç. Tabii bu değil de bu filizlenmiş dipten, diğer büyük ağaçların dibinden. Bu rahmetli babam ekmiş bunu. Ama çok eski bir ağaçtır. Herhalde bir 40 yıllık ağaç var. Şimdi eski ağaç, tanesi iri, tadı da çok güzel oluyor. Genelde işte kompost yapıyoruz, reçel yapıyoruz. Dolaba atıyoruz. Kışın böyle taze taze yiyoruz. Nasip olursa bir tane daha yukarıda da ekeceğim. 3 tane ektim. İnşallah tutar kendisini. Komşulara da veriyorum. Bayağı bir var. Yani bu ata tohumudur. Öyle diyelim size. Bu arada da Muhammed de çobanlık yapıyor. Değil mi Muhammed?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Çobanlık yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Çobanlık.
Aferin oğluma. Nazar ağacı. Bu nazar ağacıdır. Bunun gölgesi de çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani harika bir şey oluyor. Vallahi insan burada oturduğu zaman bile uykusu geliyor. Mayışıyor. Burası benim mekanımdır. Ben sürekli burada çay yapıyorum kendime. Bak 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 bak. Keçi geliyor hemen başladı bak kendime. Hadi. Arkadaşlar yani var ya. Mehmet tarafa gel oğlum. Bunların her tarafı zarar arkadaşlar. Hayırlısıyla bundan bir kurtulabilseydim. Tavuklar da bayağı bir uzağa gitmişler. Muhammed, kahvaltı evde yapalım. Öğlen burada yeriz kendimize bir şeyler. O zaman da veteriner hekim de gelir.
Ne yapacağız ki?
Ultrason yapacağız yine oğlum.
Ultrason.
Evet. Biraz geç çektik ama tomurcuk da açmış. İnşallah kendisini tutar.
Veteriner arkadaş geldi. Ultrason yapacağız şimdi. Orhan hocam hoş gelmişsin.
Bulduk Enes Bey, kolay gelsin.
Teşekkürler. Muhammed sen de hoş geldin. Hocam nasılsın?
Sağ olasın, sen nasılsın?
Hocam geçmiş olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Arkadaşlar maalesef hayvan gebe değil. Yani %70 gebe değil. Ultrason yaptım. İşte hayvan iri olduğu için biraz daha bir 15 gün, bir 15 gün daha bir zaman geçsin. Ondan sonra bir daha yapacağız. Dolan sana net bir bilgi veririm. Kızım sen niye bize bir yavru daha vermedin? Şunun gibi güzel bir yavru verseydin. He? Sana gül gibi baktım. Gül gibi baktım sana, gül gibi. Zamanda aşı yaptım. Günlük 6 kilo arpanı verdim. Düzenli verdim. Haftada bir gün düzenli kaya tozu verdim sana. Vallahi sen çok ayıp ettin. He? Sen geç oğlum, sen delisin. Geç. Sen niye bana bir yavru daha vermedin oğlum? He? Vay be ya. Arkadaşlar bu ineğimiz gizli boğa geliyor. Yani zıplaması olmuyor. Bazı inekler var, boğa geldiği zaman süt vermiyor, tekme atıyor. Ondan sonra ne bileyim değişik değişik hareketler yapıyor ama bunda hiçbir şey yok. Ha, aynen böyle. O da şans. Sabahlara geldim, baktığın yerde bir akıntı varsa zaten şey yapıyorsun. Biliyorsun ki işte boğa gelmiş, yoksa yapacak bir şey yok. Bilseydim hani boşsa ben her gün kontrol edecektim arkadaşlar ya. Neyse hayırlısı diyelim. Demek ki nasip değilmiş. Arkadaşlar bugün hava da güzel. Tabii de çimler de çıkmış. Hayvanları bugün çıkarttım dışarıya. Düveyi de çıkarttım, buzağı da çıkarttım. Ama çıkarmaz olaydı. Arkadaşlar düvemiz 7 aylık. 7 aylık olmasına rağmen 4 aydır sütten kesmişim. Ya annesinin memesi öyle bir saldırdı ki. Yani inanamadım ya. Sanki de hiç sütten kesmemişim. İçeri alana kadar Anya'yı Konya'yı gördüm.
O yavru tosunda bir şey yok. Ama o büyük düvemiz gerçekten demek ki sütü unutmamış. Annesi memesi unutmamış. Keşke memeye gitmeseydi, onu da çıkarsaydım ama işte mecburen ona bir tane şey alacağım. Burunluk alacağım. O şey plastik. O buruna takılıyor. O meme emdiğinde hiçbir şekilde ağzı meme yetişmiyor. Aradan tam 7 ay geçti. İlk defa bugün dışarı çıktılar işte. Nasıl, güzel midir? Gel kızım gel. Gel, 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 gel. Gel. Çık oradan. Haydi çık. Haydi keçi. Arkadaşlar bir takipçim sağ olsun bana iki tane yumurta gönderdi. Kuluçkalık için. Bu şey yumurtasıdır. İran tavuğu ama diğer ismi de penç. Bakalım bunu altına bırakacağız. Artık nasip. Çıkar mı çıkmaz mı bilemiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bak kızım. Bakalım. Bunun şeyi yok. Dedi abi diye erkeği yok bizde dedi tavuğun. Ama diyor köy horozuyla çiftleşmiş. Ana dur oğlum, dur dur dur. Dur dur kızım, dur dur dur. Oy. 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 Ne var? Ne? <clears throat> Arkadaşlar İran tavuğu faydası şeydir. Kene, bit, pire onları bitiriyor. Herhangi bir özelliği yok yani. Sesi çok gıcıktır. Rahatsız edici bir sesi var. Bir de güvercin gibi uçuyor onlar arkadaşlar. Yani ben şu an gitsem onu tutamam arkadaşın kümesinden. Çünkü hemen uçuyor. Maşallah arkadaşlar. Ne güzel demlemişim ya. Tavşan kanı. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
<coughs> Bardak var ama misafir yok, arkadaş yok. Bana afiyet olsun arkadaş, o zaman ne yapalım? Ramazan ayında beni arayanlar, bana mesaj atanlar. Abi bayramdan sonra hemen güzel bir şey yapalım, bir meleme yapalım, bir mangal yapalım. Neredesiniz? Oh. Arkadaşlar sütlaç da geldi. Sağ olsun hanım hazırladı, eline sağlık. Şimdi çaydan sonra güzelce bu sütlacı yiyeceğiz. Arkadaşlar bir tavuğum daha da kurkuldu. Ben sabah yumurta bıraktım altına. Yumurta az ama. Bir 10 tane bıraktım sabah. 10. 3 de burada var, 13. 13 tane yeterdir. Eksik olan tavuklarımız. Horoz kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bak size ne göstereceğim. Hani tavşan. Vallahi gitti ya. Neyse bakalım. Bulabilirsem çekeceğim. Durun lan, durun durun. Ne var? Arkadaşlar bu var ya, bu çok çok fenadır ya. Tavuk buradadır. Şu paletin arkasından yumurtluyordu sürekli. Ah. Sürekli buraya yumurta yaptığı için buraya alışmış.
Tavşanımız nerede? İşte burada. Kocaman olmuş maşallah. İşte tavşanımız burada. Sen ne o kadar korkak olmuşsun ya. Nereye gitti? Neyse arkadaşlar. Şimdi aha burada işte. Tutabilirsem bakayım. Ana, tutamadım. Arkadaşlar, altına yumurtayı bırakalım tekrardan. Dur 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 dur. Dur. Dur oğlum dur. Arkadaşlar görüyorsunuz yumurta nasıl bir şey ya. 2, 4 2, 4, 6, 8, 10. Bu da ne? Fazla yumurta var burada ya. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hadi kızım geç. Tamam kızım. Şunu bırakalım. Şunu alalım. Hadi kızım. Geç kızım geç. Hepsi senindir kızım al. Maşallah. Oy. Sen ne şirinsin öyle. Al al al. Al al. Al. Bu gaga atıyor ama incitmiyor. Diğer beyazı çok tehlikelidir ya. <clears throat> Arkadaşlar beni Erzurum'dan aradılar. Çobanlık için. Gitmeyi düşünüyorum. Eğer istediğim parayı bana verseler gideceğim. İstediğim parayı alabilsem onlardan kesin gideceğim. Çünkü seviyorum arkadaşlar. Hayvanlarla uğraşmayı seviyorum. Peygamber mesleğidir. Mesleğim de var benim. Ama bakalım bugün yarın onlara kesin bir haber vereceğim. Tabii iki kişi istediler. Yardımcı bulamıyorum arkadaşlar. Olabilsem. <clears throat> Bakalım hayırlısı diyelim. Birini buldum. Ben dedim ki işte 6 aydır ben sana aylık 60 bin vereceğim. Azdır dedi. Ve kendisi asgari ücrete çalışıyor. 15 günde bir izni var. Sabah 8'e gidiyor, akşam 7, 8, 9'a kadar çalışıyor. Ama eğer çobanlığa gelirse sabah 7, akşam 6. Kafa kulağı rahat. Ondan sonra hesap verecek hiç kimse yok. Ya arkadaşlar ne kadar benziyor bu yine ya. Sanki onun yavrusudur ya. Senin gözlerin niye öyle parlıyor? Hı? Oy. Sen ne kadar şirinsin ya. Sen ne kadar şirinsin. Bakın kızımın plakası da var. 13 plaka. <laughs> Kızım senin plakan mıdır? 13. Arkadaşlar yine de hakkınızı helal edin. Sütlacımı yiyeceğim. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.